Mutfakta, banyoda, her yerde kan lekeleri var, temizlenmemiş.
Aceleyle çıkmışlar.
Mutfakta kanlı bir şiş bulduk. Büyük bir ihtimalle onu öldürmüşler.
Abimden nefret ediyorum. Bana senin suçun dedi. Hala ona kardeşim diyorum. Hala üç sokak ötemde nefes alıyor. Kaçıp gitmek istiyorum.
Adam hırsızlıktan içeri girmiş. Annesi babası ölmüş. Bir kız kardeşi var. Adı Aksu. Bu o ya. Testereyi satın alan kadın. Günlüğü mü? Buradan bırakmış. Ama salakmış ya.
Dinle bak. Bir tek Galip anlıyor beni. O da abimin arkadaşı ama abime hiç benzemiyor. Burak gibi de değil, onun gibi iğrenç değil.
Belki Belgin'in oğludur. Mithat'la tanışıyorlar mıymış?
Sanırım. Dinle. Belki ben de artık intikamımı alabilirim. Hatta birlikte almalıyız.
Abisinden mi?
Hayır. Abisinin bir arkadaşı. Burak. Kıza tecavüz etmiş. Mithat da onu savunmuş.
Sıradaki kurban mı?
Ekiplere haber ver. Bütün mahalleyi arasınlar. Gerekirse taş taş üstünde bırakmasınlar. Hala üç sokak ötemde diyor.
Bayağı yakınmış. Belki de çoktan öldürmüşlerdir.
Olabilir ama işi şansa bırakmayalım.
Tamam, ben hallediyorum.
Ha Selim, ekipleri söyle dikkat çekmesinler. Eğer öldürmedilerse muhakkak geleceklerdir. Elimizden kaçırmak istemiyorum.
Başla.
Burak!
Sen kimsin?
Kanka ne yapıyorsun ya? Oğlum tanımadın mı beni ya? O kadar sene beraber ha? Ne yapıyorsun? Ulan. Bak normalde olsa senin o derini yüzmek için burada bin takla atardım ama dua et. Şanslı günündesin. Şimdi o senin sefil hayatını kurtaracağım. Onun için ağzını kapa, aç kapıyı, gir içeri. Yürü. Aç kapıyı. Yürü lan yürü.